Sevgili dostlar merhaba, ben Tuğba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır istediğiniz kilo verme çalışmasını yapacağız inşallah. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Kilo vermenin fizyolojik nedenleri de olabilir. Tiroidlerin iyi çalışmaması gibi. Ben duygusal sebepleriyle ilgileniyorum. Duygusal sebeplerinden ilki insanlara yeterince açık olamamak. İçinizden gelen şeyleri, öfkenizi, kırgınlığınızı, dargınlığınızı, istediğiniz şeyleri söyleyip belli edememek. İkincisi, arada kalmışlık hissi, ne yapacağınızı bilememek. Üçüncüsü, duygusal boşluk. Dördüncüsü, aşırı sinirli olma hali. Ve bunu böyle uzatabilirim, 100-200 tane sebep sunabilirim size. Bunlar en önemli sebeplerden biri. Zaten vücutta kilo almaya sebep olan en önemli etkenlerden biri tiroidlerin çalışmaması. Tiroid de bizim boğaz çakramızda yer alır. İşte gene dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Konuşamama, söyleyememe, hakkını arayamama. Bunların hepsi bizim bedenimizde bir kütle olarak kalıyor ne yazık ki. Şimdi bugünkü çalışmada önce bedenimizi bir seveceğiz. Arkasından devamı gelecek. Şimdi hazırsanız ister dik bir pozisyonda oturun. Sırtınız dik olsun. İsterseniz yatın, nasıl rahat ediyorsanız. Şimdi derin bir nefes alın. Burnunuzdan alın, alın, alın. Ağzınızdan verin. Tekrar burnunuzdan alın, alın, alın. Verin. Tekrar burnunuzdan derin bir nefes alın ve verin. Vücudunuzun rahatladığını hissedin. Elleriniz, parmaklarınız, kaşlarınız, çeneniz, ayaklarınız oldukça rahatsınız. Şimdi yavaşça gözlerinizi kapatın lütfen. Ve lütfen sadece sesimi takip edin.
Şimdi çok büyük, bembeyaz bir odadasınız. Duvarlarda size ait oldukça büyük fotoğraf kareleri var. Lütfen o fotoğrafta kendinizi görün. Şimdi boy fotoğrafınızın olduğu o duvara lütfen yaklaşın. Bir tabloya bakıyormuş gibi baştan aşağı kendinizi izleyin. Şimdi biraz daha dikkatli bakın. Bedeninizin neresini sevmiyorsunuz? O sevmediğiniz noktaya odaklanın. Şimdi ellerinizi o noktaya koymanızı istiyorum. İster fotoğraftaki noktaya koyun, ister canlı bedeninizdeki noktaya koyun. Ellerinizi koyduğunuz o bölgeye lütfen şunları söyleyin. Ben seni seviyorum. Seninle bir uyum içerisindeyim. Şimdi tekrar fotoğrafınıza bakmanızı istiyorum.
Şu anki halinizin olduğu o fotoğraf olmak istediğiniz insana dönüşmeye başlıyor. Yavaş yavaş incelmeye başlıyorsunuz. Fotoğrafta bunu görün. Şimdi arkanızı dönün. Her yerde aynalar var. Kendinize bakın. Artık bedeniniz istediğiniz gibi görünüyor. Aynalardan birine yaklaşın ve şunları tekrar edin. Sevgili ben, içime attığım her duygudan, insanlara veremediğim her cevaptan, üzerimdeki değersizlik hissinden, içinde bulunduğum boşluktan seni sevmeyi unuttum. Özür diliyorum. Hep başkalarına odaklandım. Kendi duygularımı hiçe saydım. Ve bu duygular bana kilo olarak geri döndü. Şimdi ve şu anda içime attığım bütün duygulardan, insanlara söyleyemediğim her sözden, içinde bulunduğum boşluk duygusundan Kurtuluyorum. Artık önceliğim sensin. Artık önceliğim biziz. Bedenimi seviyorum. Sağlıklı bir şekilde istediğim kiloya ulaşıyorum. Çünkü ben kendimi çok seviyorum. İnsanların düşüncelerine, duygularına ve negatif olan her şeye kendimi şimdi ve şu anda kapatıyorum. Yediğim her lokma bana şifa ve zayıflık olarak geri dönüyor. Ben artık ideal kilomda ve istediğim görüntüdeyim. Şimdi derin bir nefes alın ve gözlerinizi açın. Şifa olsun sevgili dostlar. Size ufak bir tavsiyem olacak. Çok beğenip de alamadığınız bir kıyafet olabilir, bir bluz, bir sivit, bir pantolon, her neyse. Alın ve onu evinizde bir köşeye koyun. Bu meditasyonu yaptıktan sonra mutlaka ona bakın. Hani giyeceğim seni. Seni giyeceğim. Seni bunun için aldım ve seni giyeceğim. Bunu yapın. Ben kendim 30 kilo verdim. Birçok şey denedim, olmadı. Tabii ki bilinçaltının temizliği çok önemli. Hayatımın en büyük boşluk zamanlarından birinde ilk defa 30 kilo aldım. Ve öncelikle inandım. Kilo vereceğime inandım. Kendime döndüm. Kendimi buldum. Hepimiz bu yollardan geçiyoruz. Ben de mükemmel değilim. Ve bende bu çalışma çok işe yaradı.
Bu çalışmaya katkı olarak Twitter'da farklı şeyler de paylaşıyorum. Onları da yapabilirsiniz. Tamamen doğal şeyler. Ama şunu bilin, her şey kafada bitiyor. Ne yaparsanız yapın, her şey kafada bitiyor. Sabah diyete başlayıp bir sürü kür kullanıp detokslar yapıp akşam gene bir konuda canınız sıkıldığında masaya oturup deli gibi yemek yiyebilirsiniz. Çikolatalar, tatlılar yiyebilirsiniz. Dediğim gibi yani kullandığımız her şey önemli ama öncelikle irade, irade de bizim ruh sağlığımıza bağlı. Dilerim hepinize şifa olsun. Hepiniz istediğiniz ideal kilolarınıza ulaşın, istediğiniz kıyafetleri giyin. Önceliğimiz sağlık. Allah hepinize, hepimize sağlık versin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.